CNN Türk'te yayınlanan Tarafsız Bölge programında PKK terör örgütü değildir diyen Tahir Elçi hakkında Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebi üzerine Bakırköy 2.
Bir terör örgütü değildir. İşte bir terör örgütü değildir. PKK
Sulh Ceza Hakimliğince yakalama kararı çıkarıldı.
Ben o konuyu PKK bir terör örgütü değildir.
Şimdi bırakın şok edici şeyi söyle.
Bakın, PKK bir terör örgütü değildir.
İşte tamam, buyurun. O zaman bütün dünya yanılıyor.
PKK'nın bazı eylemleri terörvari, terör niteliğinde olsa bile PKK silahlı siyasi...
Oo, bin bir dereden su getiriyorsunuz da terörist dememek için, terörist dememek için.
Bir dakika kardeşim dinle. Biz seni dinlemedik mi ama?
Kararın ardından Baro Başkanı Elçi makam odasında gözaltına alınmayı bekledi.
Bekledim ki Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturması çerçevesinde ifademizin alınması için bir davetiye bekledik. Ancak ne yazık ki gün boyunca beklediğimiz daveti almadık.
Çok sayıda sivil toplum örgütü temsilcisi, bölge barolarının başkanları, HDP'li vekiller Elçi'ye destek ziyaretinde bulundu. Diyarbakır Barosu'na bağlı avukatlarsa gece boyunca Tahir Elçi'nin yanında bekledi. Gece saat 2 sıralarında Diyarbakır Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü polisleri binaya çıkarak kapıda baro yönetim kurulu üyelerine sulh ceza hakimliği kararını tebliğ etti. Bu sırada baro yöneticilerinin talebi üzerine sivil polisler mahkemenin yakalama kararını gösterdi. Kararın Tahir Elçi'ye götürülmesi sırasında polislerin baro binasına girmek istemesi üzerine kısa süreli gerginlik yaşandı. Avukatlar baro binasında herhangi bir arama kararı olmadığını söyleyerek polislerin içeri girmemesini istedi. Bunun üzerine gelen polisler Tahir Elçi'yi kapıda bekledi.
Tahir Bey'e vereceğiz efendim. Tahir Bey'e vereceğiz.
Avukat Tahir Elçi binada bulunan avukatların alkışları arasında polislerin yanına geldi. Tahir Elçi'ye görevli polisler tarafından usul gereği Bakırköy 2. Sulh Ceza Hakimliği'nin yakalama kararı okunarak hakları anlatıldı.
Hakkınızda terör örgütü raporlanması yanmakta, yakalama emriniz bulunmaktadır.
Tahir Elçi gözaltına alınmadan önce şu sözleri söyledi.
Baro başkanı, bir savunma örgütünün başkanı bir ifadesi nedeniyle hemen ceza soruşturmasına ve tutuklamaya maruz kalıyorsa bu ülkede demokrasinin ve ifade özgürlüğünün geldiği boyut ibret verici şekilde.
Daha sonra polisler Tahir Elçi'yi gözaltına aldı.
Türkiye özgür bir ülke midir, demokratik bir ülke midir? Bu manzara bunu çok iyi ortaya koyuyor.
Avukatlar Elçi'nin gözaltına alınmasını protesto etti. Avukat Tahir Elçi uçakla saat 8 sıralarında Atatürk Havalimanı'na getirildi.
Türkiye'de ifade özgürlüğüyle ilgili bir şeyi söyleyenler söylesin bu duruma bir şeyler söylesinler.
Elçi daha sonra savcılık ifadesi alınmak üzere Bakırköy Adliyesi'ne götürüldü.